All we need is somebody to lean on.
Şimdi uçağın başlangıç tarafını sen mi alacaksın ben mi?
Bakayım bir. <laughs> Fark etmez ya.
Çabuk karar ver. He?
Fark etmez. İstediğini seç.
Tamam, uçağın başlangıcını ben alıyorum.
We will be taking off soon.
Adam daha çok adam görüp daha çok vurmak için. <laughs>
<laughs>
Daha şey diyeceğim şimdi. En çok kill alan ne yapacak?
E sonra ne yapacağız? İkimiz dönmezsek ortada mı bulur?
Ortada buluşacağız. En çok kill alana bakacağız sonra. Ben atlıyorum. Beni takip etme.
Aa, pardon.
İptal et. Ben atladım.
Otomatik etti.
<laughs>
<laughs> Var ya, öleceğim ben.
En çok kill alan kazanır bak.
Hissediyorum, hissediyorum ben öleceğim.
Bak. Kazanan ortaya bir iddia atacak ve yapılması zorunlu olacak, tamam mı?
Vallahi ben çok iddia kazandım.
Bak ben sana şöyle diyeyim.
Neyse sen kazansan çok şey olmaz.
Ya Instagram profil değiştirmedir. Ya atıyorum oyun içi profil değiştirmedir. Onlardan birini yapacak.
Oo bana ne? Ben daha önce kazandım, sen kabul etmedin.
Ya. Tamam, ne olsun sen söyle.
Allah'ım,
Ne olsun sen söyle.
Allah'ım çok korkuyorum.
Hangisi olsun?
Bilemedim.
Bu arada iddiayı düşün.
Bilemiyorum. Şu an hiç arkama markama da bakmadım. Kim geldi mi gitmedi mi.
Ya hadi iddiayı düşün. Ona göre agresif oynayacağım.
Ya bilemiyorum şimdi. Ne istersek işte o an.
Hayda.
Bu ne ya? Hep sağlık.
Vallahi bilemiyorum yani.
Oo ben oyunu tabancayla başladım saymam.
Ya öyle şey mi olur?
Ay ben öleceğim galiba. Dur şu boynuzu çıkarsam mı? Benim çok görürler.
Ay inşallah ölürsün.
<laughs>
<laughs> Şimdi ölürsem var ya direkt bu bot <laughs> öldürür, bombayla patlatırım kendimi.
Ölürsem bağırırım, çığlık atarım.
<laughs>
Ay adam var yalnız benim buralarda. Botu yok.
Benim buraya inmedi ya. Benim acilen adam bulmam lazım.
Oha adam M24 atıyor.
Yüüü. Ya iddiayı belirle ama ya.
Bu adam bak öleceğim. Dur bir dakika dur sessiz ol sessiz. Adamlar beni yakaladı. Ay şu kulaklığı taktım mı daha çok korkuyorum. Bunlar kime M24 atıyor? Birazdan ilgileneceğim sizinle ama ilk önce bir yelek kask bir şeyler bulmam lazım. Senin orada adam var mı?
Şu an oyunuma odaklandım. Çok pardon. Üf, M7 buldum. <clears throat> Ya iddiayı belirleyemedik ya. Tamam şöyle yapalım. <clears throat> Kaybeden kazanana araba atacak.
Yalancının evini barkını, tahtasını silgisini, kuzeninin kumasını, severini sayanını, köpeğini kömecini, dedesini yedi ceddini doğurtan ebesini. Beyninin vakumunu, bahçesini zakkumunu, tuttuğu silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerinin hepsini tek tek kondiklesinler mi? Kondiklesinler! Ben bu adama güveniyorum arkadaş bak.
Oo.
Ama bir şeyler belirlememiz gerekiyor şimdi.
Tamam. Ben bir tane elbise istiyorum. Sen bana o elbisenin UC'sini yolla.
Tamam.
Eğer sen kazanırsan ne istiyorsun?
Şimdi elbisenin UC fiyatı ne?
<laughs> Oha ya.
Ona göre eğer uçak fiyatındaysa uçak isteyeceğim.
İnsan ne bileyim sevgilisine. Öh.
<clears throat>
Ya ile eşdeğer olmak zorunda mı?
Tamam peki. Hangi elbise? Bikini mi istiyorsun?
Vallahi çok şey istiyorum da Baran
Hayda.
Baran için bot da gelmiyor. Bu ne ya?
Tamam kabul. Ben her türlü kazanacağım için. Neyse ben bir araba istiyorum.
A few moments later.
Allah'ım ne olur Büşra'ya bir red zone ver de ölsün hemen. <laughs>
Rezona ihtiyacım yok. Burada birileri var ama bulamıyorum.
Hayda.
Şu an sesleri yok. Ona alana mı koştular? Ne yaptılar? Nescafe için bari.
İşte ben olsam o adamları bulur vurmaya çalışırdım ama. Şu an yenik durumdasın çünkü. Böyle önüme bir takım çıksa da böyle temizlesem.
Ya ben Sanhok sevmiyorum zaten.
Şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Ya ben sana başta hangi harita olması gerektiğini söyledim.
Eğlenceli olsaydı o zaman görüşürüz. Ne yapayım, iddiayı sen koydun.
<clears throat>
Ben de dedim istediğini seç.
Ama sana dedim ki Erangel istersen Erangel açalım.
O okey. Bunlar nerede ya?
Sen hala alan dışı mısın? Ben ortalara doğru geldim.
Bilmiyorum, çok korkuyorum. Beni bitecekler.
Adam bulamıyorum ya. Etraf çok sessiz bu. <laughs> Hiç hoşuma gitmedi.
Ya ben tek başıma olmayı sevmiyorum.
Ne bir de yeleğim de bir
Ya böyle nefes alsın ama yanımda olsun yeterli.
diyorsun.
Evet, şu an Hamide olsa bile razıyım yani Hamide'yi.
<laughs>
<laughs> Nereye gitti ama bunlar? Bot da gelmedi. Sana bot geldi değil mi?
Bilemiyorum.
Bence bu sen vurursan kesin bottur.
Ya o değil de biraz böyle agresif de oynamak istiyorum ama bok yoluna giderim diye çok korkuyorum ya.
Ben sıfırla işte bitireceğim galiba.
<laughs> Sıfırleş de bitmez de. Ay şaka gibi ya. Adam çıkmadı karşımıza. Ben bootcamp'e doğru geldim ya.
İnşallah öldürsün seni. Botlarını ayırırlar.
Ay.
Atma. <gasps> Fişek atmışlar burada.
Allah'ım ne olur ölsün. Yok yok, ben bootcamp'e girmeyeceğim. Şu an korkmaya başladım. Üf ya. Bot muydu o?
Hayır, fişekteki adamı vurdum da.
Hayda. 2-1 öne mi geçtin sen şimdi?
Adam bayıldı şu an. Ama arkadaşı yok, göremiyorum.
<clears throat> Bu benim için baya kötü oldu. Benim acilen adam bulmam lazım.
Nerede? Adam gözükmüyor.
Aa, fişek attılar. Ben fişeğe basayım.
E ölmedi bu. Ya ölmedi bu ama.
<laughs>
Niye ölmedi?
Umarım kaldırırlar.
Kimse de yok burada.
Oha ölmedi. Harbiden ölmedi.
Oh iyi oldu.
Bomba da attım bir de.
İyi. Adamlar kaldırsın arkadaşını. Kanları yerde kalmasın. Vurun Büşra'yı.
Ya nerede bu? Aha öldü la. Vallahi öldü. Ben gidiyorum.
Hayda. Benim acilen adam bulmam lazım da bootcamp'te bile adam yok ya.
Aa ben yüksekten düşerek ölürsem ağlarım.
Amin.
Oha iki tane drop geliyor.
Enemies ahead!
Baran ben burada inemiyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Nasıl çıktıysan öyle ineceğim.
Baran yemin ediyorum inemiyorum ben buradan.
Dağa mı çıktın?
Evet. İnemiyorum şu an.
E nasıl inemiyorsun? Nasıl çıktın peki?
Meğersem dağın orada. <laughs> Ağlayacağım.
Ya adam yok ya. Bootcamp'teyim, adam yok ya.
Baran benim buraya inmem lazım. Ne yapacağım?
Bilmiyorum ki. <clears throat> Ha şu an kafayı yiyorum zaten ya.
Baran ama saymam ben yüksekten düşeceğim.
2-1 öndesin, adam yok.
2,000 years later.
Adam yok ya. Her yeri gezdim. Adam kalmadı oldu. 17 kişi kalmış ya.
Allah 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 Allah.
Ölmedim mi? Tüh.
<laughs> Dur Allah Allah deyip attım.
Ya şu fişeği nereden attılar ya?
Ananı satayım, ananı satayım. Baran buradan atlasam ölür mü?
Bilemiyorum. Dene istersen ya.
Baran ama ölürsem canım da yok.
Ölenle ölünmez, boş ver.
Oğlum dağ taşı ev yapıyorsunuz ya. Şikayet edeceğim bu Belediyesi.
Bak yemin ediyorum haritanın öbür ucuna atladım ya.
Baran'a atlayacağım.
Bir başka ucuna geldim, adam bulamadım.
Baran atlıyorum. Allah Ekber, Allahu Ekber.
Ve şimdi aniden karşıma çıkacak, aptal olacağım ya.
Vallahi ölmedim. Allahu Ekber diye diye ölmedim.
<laughs>
Benim bu adamı lootlamam lazım. Ama bu adam nerede öldü?
Aha adam gördüm.
Aha lootunu da buldum.
Hadi oğlum.
Oo.
Ay bir fişek daha attılar.
Baran lootunu alamıyorum adamın ya. Ben başlayacağım böyle sanıyorsunuz'a da.
Güzel. İki geldi buradan.
Ya adam silahlarını atmış ya. Ama
Allah, adamları buldum ben.
ağlamayacağım.
Seni kırdığım gibi.
Olsun.
Ay, onu da aldım.
Ben gidiyorum.
Güzel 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 gidiyoruz. O araba buraya gelecek birader. Ananı avradını, arkam geldi. Yere yatmış şerefsiz. Gel sen, gel gel gel. Uy, 3 kişiler. Allah kahretmesin. Aşkım inşallah ölürsün bebeğim, inşallah.
<laughs>
Beni vurdular. <laughs> Ya 2 kilim var. Ay.
İki kilin mi var senin?
<clears throat> He?
Senin kaç kilin var?
Söylemem ki.
Ya söylesene.
<laughs> Hayır, söylemem. <laughs> Şu an iki takım benim öldüğüm yerde.
Söylesene.
Düşün yani. Ve kilimi söylemem. Bakalım ne olacak?
Ya söylesene.
Hayır hayır hayır, söylemem.
Tamam, ikiden fazla mı onu söyle.
İkiden fazla.
Çok mu fazla? Çok mu fazla?
<laughs> Söylemem. <clears throat>
Sen nerede öldün?
Şeyde, Paynan'da işaretledim kendimi bek şeyle.
<laughs>
<laughs>
Girdim haritaya bakayım derken ölüyordum.
Allah'ım ya. <clears throat> <coughs> 3 kişi bastı beni ya.
Kıyamam, seni vurdular mı?
Vallahi vurdular. Şu an tek korkum ne biliyor musun? Senin acaba beğendiğin elbisenin UC fiyat değeri ne? 3000 UC falan mı acaba?
Bilmiyorum. Her an değişebilir. Her an değişebilir. <laughs>
<laughs> Allah'ım ne olur bak, ne olur ölsün. Yol yakınken ölsün.
Ama susar mısın? Ya moral ve destek vermen gereken yerdir.
<clears throat> Hayır, yarışıyoruz şu anda.
Tamam ama yine de sonuçta kardeşlik, hani bilmem nelik yok mu?
Yaparsın sen aşkım.
<laughs>
Yaparsın sen bebeğim. En güzel ölümleri sen hak ediyorsun.
Bu nasıl takım ruhu ya? <laughs> Vay şerif.
<laughs>
Ben senin öldüğün yeri bir dakika görmem lazım iyice.
Ay, işaretledim öldüğüm yeri.
Ben çok geride kalmışım ama ya.
Kırmızıda. Sağ tarafta bak, çatışıyorlar.
Aha. Sus sus sus.
Ya var ya ben, sen kesin 2 kill alacaksın ya oradan.
Beni...
Ha?
Oha. Para.
Ya.
Bana bir şeyler oluyor.
Ay çok heyecanlı.
Nereden attı?
Vallahi 7 kişi kaldı.
Nerede attı ya? Aşağıda mı attı? Çok yakın gibi geldi bana.
Yok yok, şeyde sağ tarafına doğru. Yüz tarafında. Hı hı, yüz tarafına doğru attı.
Bilemiyorum Altan. Birilerinin kapışması lazım. Ben de onların leşini çalmam lazım.
Benim işaretimde bir şey var zaten. Bir takım var. Bir de fişek atanlar var işte. <clears throat>
Şu an heyecan yaptığım için oynayamamama ne diyorsun?
Zaten böyle giderse sen bana yetişemeyeceksin. Adamlar birbirine eritiyor.
Tamam be. Oha.
O AVM'ler, MAVM'ler neler yapıyorlar. Bak duvardaydı adam. Ay, az önce baktığın yerdeydi.
Dur dur. Şurada gördüm.
Ya oğlum, la korusanıza arkadaşlarınızı ya. Kaldırın onu, kaldır onu. Oğlum arkadaşınızı kaldırın ne olur. <laughs>
Saldıracaklar zaten. Bombam da yok ya. Ben üstümden gelecek diye korkuyorum.
Oydo. Yok orası temiz bence. Neyse, İnşallah temiz değildir. Bak gerizekalıya bak ya.
Ananı satayım ya. Sen bayılmadıysan.
Mal gibi kafasını çıkarıyor ya. Resmen beni öldür diyor ya.
Hadi oğlum. Adamsın be. Adamsın be. <clears throat> Sen harikasın lan Takka.
Çekemedim kendimi.
Aferin oğlum sana.
Ya ben oynamıyorum seninle.
<laughs>
Nightmares creep while you and me.